148 kilodan 88 kiloya düştü. Bir yılda tam 60 kilo zayıfladı. Belçika'dan Türkiye'ye gelip ameliyat olan 22 yaşındaki genç sadece daha yakışıklı olmakla kalmadı. Asıl önemlisi sağlığına kavuştu.
Düğmelerini çözmeden giyebiliyorsun. Buna bir tane daha Gökhan sığar herhalde.
Sığar ya. Rahatlıkla, evet.
Çok bol.
Şimdi tabii daha yakışıklı buluyorum kendimi.
22 yaşında olmasına rağmen tansiyon, şeker hastası oldu. Bir yılda tam 60 kilo verdi, sağlığına yeniden kavuştu.
Gökhan Çekiç bir yılda 148 kilodan 88 kiloya düştü. Kiloluyken bu gördüğünüz yiyeceklerin hepsini bir oturuşta tüketebiliyordu. Şimdi ancak dörtte birini yiyebiliyor.
Etin bir parçasını yedim mi tokluk hissini hemen şey diyorum, hissediyorum yani. 2-3 ekmek arası yapardım yani böyle.
Zayıflamak için Belçika'dan geldi Türkiye'ye. Doktor Fakı Akın midesini bağırsağa bağladı. Daha az yemeye başlayan Gökhan Çekiç kilolarından kurtuldu.
Bir oturuşta hepsini yiyebilirdim.
Hiç açmadan 5 delikten girdi mideye. Küçülen mideyi bağırsağa bağladı. Küçük mide yiyecekleri aldı. Büyük mide yine işlevini sürdürdü.
Yediğiniz yemek, yemek borusundan girip küçük mideye giriş yapıyor. Geriye kalan midenin ürettiği sıvılar ise halen üretilmeye devam ediyor.
Hiçbir şeyden zevk almıyordum sanki.
Gökhan Çekiç daha az yemeye başladı. Böylece sağlıklı bir şekilde kilo verdi. Kendisiyle barıştı, özgüveni yerine geldi.
Tıkanma, nefes darlıkları falan yaşamıyorum.
Bu ameliyat olmasaydı 8-10 yıl daha az yaşayacaktı Gökhan. Herhangi bir kanser türüne veya kalp damar rahatsızlıklarına yakalanma oranı artmış olacaktı.
22 yaşındaki genç manken gibi oldu ama her şeyden önemlisi sağlığına kavuştu.